Maddi manevi musibetlerimizi sırtımızda bir kambur varmış gibi yaşamaya çalışıyoruz. Elemler çekiyoruz, acı çekiyoruz, hasret çekiyoruz, ayrılık acısı çekiyoruz. Kalbimiz acıyor, hüzünleniyoruz. Maddiyat bir taraftan bastırıyor, manevi boşluk bir taraftan bastırıyor. Bu dünyada mutlu ve huzurlu yaşayamıyor muyuz? Yoksa bu dünyaya mı ait değiliz? Ya da biz mutluluğu ve huzuru başka bir yerde mi arıyoruz? Kafada çok fazla soru var. Olaylara baktığımız pencereler yanlış olduğu için bu dünyada mutluluğu ve huzuru yakalayamıyoruz. Peki bu dünyada ahiretin bir numunesi olarak cenneti manen de olsa yaşayamam mı, hissedemem mi? Hissedebiliriz. Doğru bir bakış açısıyla bakarsak. İnsan mahiyeti camiasına baktığında, yani ona verilen maddi manevi duygularına, cihazatlarına baktığında bu dünyaya ait olmadığını çok net bir şekilde görebiliyor. Bir kalbimiz var, her şeyi sevebiliyor. Ama bu kalp burada acı çekiyor. Sevdiğimiz kişilerin, gönül bağladığımız kişilerin üstünde veya eşyalarda fani damgası var. Yani o sevdiğin kişi bir gün gelecek, senden ayrılacak veya ölecek, gidecek. Yine senden ayrılacak. İşte kalp bundan acı çekiyor. Sürekli mutlu olamıyoruz, sürekli huzurlu olamıyoruz. Halbuki sürekli mutlu ve huzurlu olmak istiyoruz. Emellerimiz, hayallerimiz çok yukarıda ama bunlara ulaşamıyoruz. Ama bu cihazlar bize verilmiş. Bu duygular, bu istekler içimizde var. Demek ki kullanacağımız yer burası değil. Sen bir Ferrari'yi alıp tarlaya sokarsan o araba orada acı çeker, işlemez, iş yapmaz. Aklı olan insan ne der? Demek ki bu araba bu tarla için değil, düz asfaltlar için. Aynen bunun gibi de aklımız, kalbimiz, ruhumuz, latifelerimiz, vicdanımız bangır bangır ne diye bağırıyor biliyor musunuz? Ebed, ebed diye bağırıyor. Sonsuzluk istiyor. Sonsuzluk istiyoruz. Hep mutlu olmak istiyoruz. Müslüman olmayanlara bile baktığında ahiretin varlığını görebiliyorsun. Adam farklı gezegende farklı bir hayat kurmaya çalışıyor. Neden ölmek istemiyor? Tıpta yeni buluşlar peşindeler. Organ nakilleriyle genç kalmaya çalışıyorlar. Ölümsüzlüğü bulmaya çalışıyorlar. İşte bunların her biri sonsuzluk isteğinin haykırışı. Tamam, ben yaratılış itibariyle bu dünyaya bir misafir olarak gönderildim. Nasıl ki dokuz ay annemin karnında su aleminde yaşıyorsam, o misafirhaneden dünya misafirhanesine gelip hava aleminde yaşıyorsam, zaman gelecek bu misafirhaneden de asıl yurduma, ebedi yurduma, ahirete intikal edeceğim. Tamam, bu cihazlarım, yani sevmelerim, sevilmelerim, huzurum, mutluluğum, hayallerime ulaşmam, hedeflerimi gerçekleştirmem, mutlu, huzurlu olmam ahirette gerçekleşecek Allah'ın ikramıyla. E peki bu dünyada o zaman hep mi acı çekeceğiz? O zaman mutsuz mu olacağız bu dünyada? Hep üzünlü mü olacağız? Hayır. Bu dünyada da manevi cenneti hissedebiliriz. Nasıl? İman penceresiyle hadiselere ve olaylara bakarsak. İşte yirminci mektupta Bediüzzaman Hazretleri okuduğumuzda böyle ruhumuza, kalbimize, latifelerimize bir ab hayat olan o suyu resmen serpiştiriyor. İnsan huzur buluyor, mutlu oluyor, manevi cenneti de hissedebiliyor. Tabii okuyacağım yerler çok kısa, uzun uzun okumalı. İnsan marifetullah'ta Allah'ı tanıma ilminde ne kadar ileri giderse, başına gelen tüm hadiselere sonsuz şefkat sahibi Allah'tan geldiği bilinciyle bakarsa o zaman o insanı kimse yıkamaz. Mutsuz ve huzursuz da olmaz. Bediüzzaman Hazretleri okuduğumuzda içimize su serpen, bu dünyada da böyle manevi cenneti hissettiren, böyle esintisini hissedeceğimiz çok güzel yerler kaleme almış. Diyor ki: La ilahe illallah'ta şöyle bir müjde var ki, hadsiz hacata müptela, yani sayısız ihtiyaca müptela ve nihayetsiz adanın, düşmanın hücumuna hedef olan ruh insan, insan ruhu. Şu kelimede öyle bir noktayı istimdat bulur ki bütün hacatını, ihtiyacını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar. Ve öyle bir noktayı istinat bulur ki bütün adasının, düşmanların şerrinden emin edecek bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve halikini bildirir ve tanıttırır. Sahibini gösterir. Maliki kim olduğunu iraye eder. Ya senin sahibin kim? Sana bakan kim? Allah. Ve o iraye ile kalbi vahşeti mutlakadan ve ruhu hüznü elimden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir süruru temin eder. Vahdehu şu kelimede şifalı, saadetli bir müjde var ki şöyle ki: kainatın ekser envaıyla alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan. Bakın insan ruhunu ve insan kalbini nasıl anlatıyor? Kainatın ekser envaıyla, kainattaki birçok şeyle alakadar olan ve o alakadar oluşumuz yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen biz insan, insan ruhu ve insan kalbi vahdehu kelimesinde bir melce, bir halaskar bulur ki onu bütün o keşmekeşten, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manen der, Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip alçalıp minnet çekme. Onlara temelluk edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü Sultan-ı Kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında. Her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Lehül mülk, yani mülk umumen onundur. Her şey Allah'ındır. Sen onun mülküsün, hem memlüküsün hem mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor. Diyor ki ey insan, sen kendini kendine malik sayma. Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını, ihtiyacını yerine getiremezsin. Yani şu kelimeyi şöyle düşün. Yük var omuzunda, çıkamıyorsun. Öyle dinle. Sen kendini kendine malik sayma. Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. O sırtındaki yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatın ihtiyaçlarını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdırabı düşüp azap çekme. Mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir, her şeye gücü yeter, hem rahimdir, şefkatli merhametlidir. Kudretine istinat et, Allah'ın gücüne dayan. Rahmetini ittiham etme. Kederi bırak, keyfini çek. Zahmet at, safayı bul. Hem der ki manen sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun ve ıslah edemediğin şu kainat bir Kadir Rahim'in mülküdür. Mülkü sahibine teslim et, ona bırak. Cefasını değil safasını çek. O hem hakimdir hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de pencerelerden seyret, içlerine girme. Yuhyi yani hayatı veren odur ve hayatı rızık ile idame eden de odur. Ve levazımat hayatı, hayatın ihtiyaçlarını lazım olan şeyleri izhar eden de yine odur. Yine Allah'tır. İhtiyaçlarını veren yine Allah. Ve hayatın âli gayeleri ona aittir ve mühim neticeleri ona bakar. yüzde doksan dokuz meyvesi onundur. İşte şu kelime şöyle fani ve aciz beşere nida eder, müjde verir der. Ey insan, hayatın ağır tekalifini omzuna alıp zahmet çekme. Bak, hayatın ağır tekalifini, o yüklerini omzuna alıp zahmet çekme. Hayatın fenasını düşünüp hüzne düşme. Yalnız dünyevi ehemmiyetsiz meyvelerini görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o sefine-i vücudundaki hayat makinesi hayyu kayyuma aittir. Masarif ve levazımatını o tedarik eder ve o hayatın pek kesretli gayeleri ve neticeleri var, ona aittir. Sen o gemide bir dümenci neferisin, vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat sefinesi, o hayat gemisi ne kadar kıymetdar olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol, şükret. Ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit o sefinenin verdiği bütün netayic bir cihette senin defter amallerine geçer. Sana bir hayatı bakiye temin eder, seni ebede ihya eder. Bir diğer kelime ve yumit. Yani mevt veren odur, ölümü veren odur. Ölümden korkuyoruz ya, bakın Bediüzzaman nasıl açıklıyor. Yani hayat vazifesinden terhis eder. Fani dünyadan yerini tebdil eder. Külfeti hizmetten azat eder. Artık o hizmet yoğunluğu, vazife yoğunluğu bitti. Yani hayat faniyeden seni hayatı bakiyeye alır. İşte şu kelime şöylece fani cin ve insa bağırır der ki sizlere müjde. Mevt idam değil, hiçlik değil, fena değil, inkiraz değil, sönmek değil, firak ebedi değil, adem değil, tesadüf değil, failsiz bir idam değil. Belki bir faili hakim rahim tarafından bir terhistir. Bir tebdili mekan, mekan değişikliğidir. Saadet-i ebediye tarafına, cennete, vatan-i aslilerine bir sevkiyattır. yüzde doksan dokuz ahbabın mecmu olan alem-i berzah bir visal kapısıdır diyor ve devamında daha uzun uzun anlatıyor. Şimdi biz Allah'a hakiki iman ettiğimizde ve her hadiseye mutlu olduğumuzda da, mutsuz olduğumuzda da, başımıza bela musibet olduğunda da Allah'a iman edip Allah'ın isim ve sıfatlarının farkına varıp o başımıza gelene ona göre muamele edersek en kötü zamanlarda bile mutlu ve huzurlu insan olmuş oluruz. Bediüzzaman bununla ilgili çok güzel bir yer söylüyor. Bak, en kötü zamanda bile insan mutlu olabilir mi? Olabilir. Nasıl olabilir? Katiyen bil ki hılkatin yaratılışının en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Abi yaratılmamızın en yüksek gayesi imanı billah, yani Allah'ı tanımaktır. Bir. Ve insaniyetin en âli mertebesi, en yüksek mertebesi ve beşerin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. İkinci olarak Allah'ı tanımak. Yani birçok insan tanımıyor. Allah'ı hakiki anlamda tanımak. Cin ve insin en parlak saadeti, bak insanların, cinlerin en parlak saadeti, huzur, mutluluğu ve en tatlı nimeti o marifetullah içinde, yani ikinci sıradaki Allah'ı tanımanın içindeki muhabbetullah'tır. Yani Allah'ı sevmektir. Allah'ı tanımadan Allah'ı sevemez. Ve ruhu beşer için en halis surur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki, o Allah'ı sevmenin içindeki lezzeti ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah Ve muhabbetullah'tadır. Allah'ı hakiki anlamda tanımaktadır. Allah'ı sevmektedir. Onlar onsuz olmaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, mutluluğa, nimete, envara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Allah'ı tanıyan, seven mutluluğa ya direkt mazhardır ya da mutlu olma potansiyeli en yüksek insandır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen nihayetsiz şekaveti mutsuzluğa, alama, acılara, evhama, manevi maddeden müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, avare nevi beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz, koruyucusuz bir surette aciz, miskin bir insan bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare nevi beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare, sergerdan, başıboş olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinat eder. O vahşetkah dünya bir tenezzühgaha, o dehşetli ürkütücü dünya bir gezinti yerine döner ve bir ticaretgah olur. Tüm mesele Allah'ı tanıma ve tanımama üzerine. Allah'ı tanımadığımızda, yani bu tarz eserleri okumadığımızda, iman hakikatlerini okumadığımızda Allah'ı tanımış olmuyoruz. Dolayısıyla olaylara bakış açımız bizi isyana sürüklüyor. İsyanla, şekva da musibeti arttırıyor. Ama Allah'ı tanıdığımızda sonsuz şefkat ve merhamet sahibi Allah'ın başıma bunu getirmesinin bir hikmeti var. Allah sevdiği kullarına dünyayı çirkin gösterir, ahirete meyletsinler diye. Ben de o sevgililerin sınıfındanım herhalde diye ümit var olur. O musibete, o belaya, o sıkıntıya şekva gözüyle değil de şükür gözüyle bakar. O yüzden Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Allah'ı tanıyan ve itaat eden zindanda da olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Allah'a emanet olun.